Sonra gelin evinde. Gelinlerimiz salonda ikramların tadına bakarken Özge Hanım da çayları getiriyor.
Buyurunuz. Afiyet olsun.
Ne oldu Gencay Hanım, bir sorun mu var?
Salatamın içinden taş çıktı.
Afiyet olsun. Ben yapmadım. <laughs> Ben yapmadım. Pirincin...
Yoksa kasıtlı olarak mı yaptınız bize?
Bak.
Ha, evet.
Hatta şu an yuvarlandı. <laughs> Bak. <laughs> Bayağı taş çıktı.
Buyurunuz.
Salatayı kim yapmıştı Özge Hanım?
Şey, Saniye ablam görümcem yaptı.
Bir dakika. <laughs>
Va Vallahi duysa şimdi
Görümcenin bir sabotesi mi bu?
duysa şimdi gelir buraya. Vallahi gelir.
Vallahi kocaman taş.
Gencay Hanım, kısmetlisiniz mi desek acaba?
Çok.
Belki şey bulgurun içinden falan çıkmıştır.
Ha, aynen aynen.
Yani Bilemeyeceğim yani o konuda.
Hı hı. Ama salata çok güzelmiş.
Buyurunuz.
Ben çok beğendim.
Özge Hanım, konuklarınız ikramları nasıl buldular dersiniz?
İkramları nasıl buldunuz?
Ben çok beğendim. Görüntüler de çok güzel zaten.
Çok güzel. Özellikle salatayı ben hani şalgam hiç tüketmiyorum, sevmiyorum ama şalgam tadı gelmedi. Çok güzel, çok beğendim. Ben de en yakın zamanda deneyeceğim.
Peki Özge Hanım, eşinizle nasıl tanıştınız? Evlilik süreci